Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Case Animatronics oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu bir korku oyunu arkadaşlar. Hep beraber oynayacağız. Kulaklık takmayı unutma demiş ama biz takmayacağız amına koyayım. Biz takmayacağız kardeş. Böyle de oynarız. Böyle de oynarız oğlum. Ne diyor ana karakter? Uyuyakalmışım bilmem ne falan fistan. Ana karakter o da neydi? Enteresan, şu anda orada benden başka kimsenin olmadığını bilmem ne falan fistan. Arkadaşlar bu oyunu bilenler var mı? Ben daha önce oynamıştım arkadaşlar. Bunu bilmeyenler varsa arkadaşlar yorumlara yazsın. Yani kimler bilmiyor, kimler biliyor. Merak ettim arkadaşlar. Bakalım kimler biliyor bu oyunu ya da kimler bilmiyor. Şimdi buradan el fenerini mi aldı? El feneri almak için ona bak ve eylem düğmesine bas. Eylem. Eylem. He, tamamdır, aldık. Şimdi feneri açmak için böyle şu tuşa basıyoruz. Evet. Sağdaki tuşa. Ah evet. Artık tabletim var. Bakanlık bu yeni izleme sistemine kafaya taktı. Bu hızla yakında oyun çubuğu bilmem ne falan fistan amına koyayım. Şimdi tableti aldık. Tüm bunlar bir servete mal değildir. Açmak için tabletin güç... Allah Allah. Vay amına koyayım, biz bilmiyorduk ha. Tamam anlaşıldı. İzleme modunu etkinleştirmek için üzerinde tablet resmi olan düğmeye tıkla. Reklamının da amına koyayım. Oyunun da amına koyayım. Oğlum bir dur ya. Anladım, tamam. Bu o kadar kötü bir şey değil. 10 yıl içinde her yerin bilmem ne girip neler olduğuna bakmanın lazım. Pil çabuk tükeniyor, dikkatli olmalıyım. Tamam. Tamam. Tamam amına koyayım mister kardeş. Tamam kardeş. Harika, benim ofisinde bir şarj cihazı olması lazım. Tamam anladım yarram, bir çık artık şuradan. Anladım hadi. Kontrol odasındaki panele ulaşmam gerek. Işıklar kapandı. Ne oldu? Duvarındaki konuşamadım amına koyayım. Duvarındaki haritaya göre kontrol bilmem ne dedi. Işığı açalım bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışığı açtık. Bu otelde arkadaşlar bir tane yaratık var. Robot gibi. O robot bizi bulursa siker ha, onu söyleyeyim ben size amına koyayım. Çünkü robot çok fena arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Şimdi ama robot şu an hareket etmiyor arkadaşlar galiba. Aynen aynen. Robot burada arkadaşlar, bakın. Vay tipini siktiğim ya. Vay vay tipini siktiğim seni. Şimdi bunda bir sayı var. B 51 54 diye. Bu 51 54'ü arkadaşlar ilerideki koridorda bir yere yazacağız arkadaşlar. Sol yapalım buradan. Burası için ne istiyordu? Şifre mi? Yok. Tamam. Diğer taraftaydı arkadaşlar bizim dediğimiz yer. Buraya kapı mı gelmiş? Daha önce var mıydı bilmiyorum burası. Şimdi bura açık kalmış amına koyayım. Çüş. Kim açtı lan burayı? Şimdi arkadaşlar bu kontrol panelini açacağız. Kontrol altına bul ve ışıkları aç.
Amına koyayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bize direkt saldırdı amına koyayım robot. Kalkmış ayağa gelmiş bize saldırmaya. Ne ara kalktıysa ne korkunç bir rüya. Gece yarısı oldu bile ve eve dönme vakti. Oğlum eve sen nasıl döneceksin amına koyayım? Bu yaratık varken o yaratık siker seni. Son bir çağrı, umarım beni başka bir yere yollamazlar. Umarım. Merhaba psikopat. Ne harika bir gece değil mi? Beni hatırlamadığına eminim. Geç buraları ya. Geçilmiyor mu? Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Yeni gözetleme sistemi hakkında ne düşünüyorsun? Ananın amını düşünüyoruz kardeş, ne düşüneceğiz? Bir zamanlar sahip olduğum her şeyi benden almıştın. Bunun bedelini ödeme vaktin geldi. Allah Allah. Ne aldım ki senden? Bulunduğu bölümde geçmişten yankılar duyacaksın. Onları bulmaya çalış bakalım elinden ne kadar geliyor. Yankılar demiş. Yankılar ses mi? Psikopata bak. Bizim karakterde psikopata bak demiş. Evet. Şimdi el fenerini açalım. Ay reklamını amına koyayım senin ben ya. Arkadaşlar gördünüz mü reklam, bakın amına koyayım. Kim bilir kaç saniye. Arkadaşlar hemen izleyip geliyorum reklamı, bekleyin. Evet arkadaşlar, reklamı izledim geldim. Evet, kontrol odasındaki anahtarları kontrol etmem lazım. Et amına koyayım. İlla götten sikecek seni. Onu mu istiyorsun yani? Robot gelsin amına koyayım. Çaksın sana geber amına koyayım. Onu istiyorsun sen. Şimdi burada çekmeceler varmış. Bunlar açılmıyor evet. Şimdi kontrol odası ne taraftaydı? Kontrol odası galiba şu tarafta bir yerdeydi. Açalım burayı. Kontrol odası. Kodunu kod gördük ya arkadaşlar biz burada. Şimdi bu kodu alıyoruz. Bu kodu. Ne diyor? 85 18. Evet, koş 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 amına koyayım. Koş birader. Şimdi bu robot bizi sikmeden hemen şu şeyi açalım. Oğlum neydi unuttum. Bir dakika, 45 18 miydi? Unuttum amına koyayım. Ananı sikim, bu ne lan? Gördünüz mü hayatı? Bembeyaz bir şey çıktı amına koyayım. Şimdi burayı açmak için 45 18 miydi? Umarım doğrudur ya. Oğlum yanlış bilmişiz ya. Parolayı unutmuşum arkadaşlar. Çok pardon. Unuttuk amına koyayım. Koş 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 koş. Koş lan. Koş yarram, nasıl koşuyoruz bu? <laughs> Koş oğlum. 85 18'miş arkadaşlar. Çok pardon. Oha hızlı koşuyoruz ya. Solda hızlı koşma varmış arkadaşlar. Şimdi gördüm amına koyayım. 85 18 tamam. 85 18. 85 18. Tamamdır arkadaşlar, çok güzel açtık burayı. Kontrol odasındaki elektrik panosunu bul ve aç. Buradaydı en son yaratık gelmişti. Bu sefer gelmez herhalde. Aynen gelmeyecek gibi. Bakalım, gelmez aynen. Çünkü bir defa geldi daha önce arkadaşlar. O yüzden şimdi gelmedi. Evet. Şimdi ikinci elektrik panosunu bul demiş. İkinci elektrik panosunun nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Hay yine reklam çıktı. Reklamının amına koyayım. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Hemen izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı izleyip geldim. Telefona cevap ver demiş. Hemen telefona cevap verelim.
Yaratık burada mı? Tabii ki de yok. Evet, telefona bir cevap verelim. Bakalım telefonda bize ne gibi konuşma geçecek. Şimdi bir şeyler hatırlayabildim mi? Eriğimi sevdim. Ya bunları geçelim arkadaşlar. Zaten size de kötü geliyordur. Bu arada robot gidiyor amına koyayım. Nereye gidiyor bu? Ya bak hele. Şunu bu gelecek arkadaş. Ananı sikeyim. Burada mı bu? Bir dakika. Ses geliyor. Oğlum buraya mı açacak bu? Arkadaşlar ses geliyor bak. Ananı kapıyı kıracak bu. Kaç amına koyayım kaç. Lan kaç. Amanı siktiğim kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Burada mı? Ananı sikeyim. Geliyor kardeşim. Arkadaşlar tipe baksanız amına koyayım. Tipini siktiğime bak ya. Oğlum bizi görmüyor mu lan bu? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim gördü. Ananı sikeyim nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor bu? Nasıl koşuyor bu? Allah'ım. Allah'ım yardım edin Allah'ım. Hacca gideceğim. Yemin olsun hacca gideceğim. Allah'ım. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Oğlum nasıl geliyor bu amına koyayım? Tövbe tövbe. Şimdi bu amına koyayım salağından şimdi biz nereye gideceğiz? Soyunma odasındaki mavi göstergeli kapının anahtar kartını bul. Anahtar kartı. Şuranın kartını diyor arkadaşlar. Şu mavi yerin kartını diyor. Buradan mı yaratık? Ananı sikim ses geldi yine. Bakın arkadaşlar sağ üstte kulak şeyi çıkarsa ses geliyor demek. Yani bizi duyuyor demek ya da buraya geliyor demek. Evet burayı açtık. Şimdi burada mavi kart bulabilir miyiz burada? Mavi kart. Burada mavi kart yok. Şimdi buralarda bir yerde bu ne? Burada donut var. Donut. Donut alalım amına koyayım. Yedik galiba. Oo yiyebiliyoruz lan. İlginç. Şimdi buradaki şeyi almaya gerek var mı? Cadılar Bayramı yarın ve bir kostüm. Ya sikerim şimdi geç buraları ya. Ha, reklamının da amına koyayım. Oğlum biz sanmıyorsunuz ki bu sikibi de reklamı ne amına koyayım ya. Reklamı yapanın da amına koyayım, yapmayanın da amına koyayım. Şaka yapıyorum. Evet koş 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 amına koyayım. Bu robot yine gelecek şimdi. Ananı sikeydim. Ödüm koptu. Arkadaşlar altıma sıçtım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Zaten gördüğünüz gibi öldürdü bizi. Bu oyun arkadaşlar zor. Eğer devamını gelmesini isteyen arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir. Siz söylemeseniz bile ben bir gün bunu sizlerle birlikte oynarım arkadaşlar tekrardan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.